Bugün bütün Türkiye'de AK Parti'miz temayül yoklaması yapıyor. 31 Mart'ta inşallah nasip olursa ülkemiz sandık başına gidiyor. AK Parti olarak biz de her zaman olduğu gibi yerel seçimlerde çok iddialıyız. Ancak halkımızın teveccüh ettiği, milletimizin özellikle belediye başkanlığında görmek istediği arkadaşlarımızı belirlemek için bir dizi çalışma yapılacak. Bunlardan bir tanesi temayül yoklaması. Bizler bugün Kayseri'de görevliyiz genel merkezimiz adına. Burada aday adaylarımızla ilgili bir çalışma yapılıyor. Yaklaşık 2000 civarında delegemiz oy kullanıyor. Delegelerimizin oyu daha sonra genel merkezimiz tarafından tabii değerlendirilecek. Ondan sonra tabii kamuoyu anketleri yapılacak. Onun dışında da genel merkezimizin başkaca çalışmalarıyla inşallah milletimizin önüne büyük bir coşkuyla, heyecanla inşallah aday olarak gösterdiğimiz arkadaşlarımızı belirlemiş olacağız. Tam olarak bir demokrasi şöleni şu anda yaşanıyor. Parti delegelerimiz, parti üyelerimiz gönüllerinden geçtiği gibi kanaatlerini belirtiyorlar. Genel merkezimizde inşallah bu kanaatlere göre bir karar verecek. 31 Mart'ta da ipi gösterecek olan yine AK Parti olacak. Bu çalışmaların ülkemize, insanlık alemine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Durmak yok, yola devam diyorum.